Geldiler. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Buyurun.
Songül Hanım.
Ah. Haluk Bey. Ah. Ay, ne kadar güzel tesadüf.
Evet, çok güzel tesadüf. Dünya ne kadar küçük.
Epey küçükmüş.
Siz abimle tanışıyor musunuz?
Abiniz mi?
Ay siz ikiniz de tanışıyor musunuz? <laughs> Ay şok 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 şok. Ay ben şok.
Songül Hanım'la nereden tanışıyorsunuz abiciğim acaba?
Ben buraya gelirken alışveriş için bir mağazaya uğradım. Songül Hanım'la orada karşılaştık.
Evet, bir mağazada karşılaştık.
Kusura bakmayın, ayakta kaldınız. Buyurun oturun efendim.
Ay çok enteresan. Ay çok enteresan. Ay ne kadar güzel olmuş böyle hemen samimi de olmuşsunuz yani. Ay demek istediğim böyle isimler öğrenilmiş falan. Aa.
Songül Hanım benim seçim yapmamda yardımcı oldu. Kendisi çok kibar ve çok zevkli bir hanımefendi.
Çok teşekkür ederim, çok naziksiniz.
Abiciğim, <laughs> acaba Songül Hanım size ne seçim yapmanızda yardımcı oldu? Merak ettim de.
Ya o da çok güzel bir tesadüf oldu aslında. Ben sevgili Lale'ye nikah hediyesi bakmak için girmiştim.
Bilmeden kızımın hediyesinde, seçmesinde yardımım olmuş işte.
Ay tesadüfe, ay Haluk abi Allah aşkına tesadüfe bak yani sen kalk ayağının tozuyla ta Amerikalardan buraya gel. Ondan sonra da Songül Hanım'la tanış. Ay kız gerçekten şaka gibi.
Gerçekten şaka.
Ay Onurcuğum, bir arabadan çeyizleri alabilir miyiz?
Tabii ki hemen halledelim efendim.
Siz hiç rahatsız olmayın. Biz her şeyi ayarlarız. Merak etmeyin.
Çeyiz mi getirdiniz?
Çeyiz mi getirdiniz Songül Hanım? Bunu şunun için yaptın. Ne kadar asil bir kadın görüyorsun değil mi? Niye yaptı bunu? Çünkü sen ona dedin ki bir bagajcık çeyiz var. Öyle dedi diye siz çok kırıldınız değil mi o gün Songül Hanım? Biliyorum ben. Biliyorum.
Kırılmadım.
Ne kadar kibar. Görüyor musun Haluk abi ne kadar kibar ve ne kadar asil bir kadın. Bakın bu suskunluğu hep bu asaletinden. Bu yüzden de ne kadar kırıldığınız belli. Anlıyorum ben, hissediyorum ya.
Songül Hanım'ın bir şeye kırıldığı yok. Abartma lütfen Betül'cüğüm.
Duydum. Kes.
Abicim istersen biz kahvaltıyı kulüpte yapalım. Hanımlar da çeyiz işini rahat rahat burada halletsinler değil mi?
Çeyiz işini neden burada hallediyorlar?
Dayıcığım biz nikahtan sonra burada yaşayacağız.
Burada mı yaşayacaksınız? Hangi devirde yaşıyoruz çocuklar? Ha? Ailenin yanında yaşamak ne demek ha?
Abicim <laughs> şimdi bebeğimiz geliyor ya. Lale'ye destek olmak açısından biz öyle düşündük. Hem nikah da çok yok. Böyle uygun gördük yani.
Yıldız'cığım, biz iki yetişkin insandan bahsediyoruz. Bebeklerini kendileri büyütsünler, kendileri yetiştirsinler. Sen de bu kadar korumacı olma lütfen. Please, please.
Çok haklı. Haluk abim çok haklı. Gerçekten çok haklı. Ay rica ediyorum artık sana bu çocukları rahat bırak Yıldız'cığım ya. Bırak kendi düzenlerini kendi istedikleri gibi kursunlar. Yani ay neydi o laf neydi ya? Eve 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 neydi o? Ha, ay Songül Hanımcığım yani Allah aşkına ev üstüne ev kurulur mu? Yani insan kaynanasıyla huzur bulur mu? Hayır yani kim bulmuş?
Yani eğer bana soracak olursanız ben bulamadım. Ama çünkü şöyle bir şey var, kaynanam yani başından beri beni benimsemiyordu zaten. Beni sevmiyordu o yüzden de.
Ya olacak bir iş değil. Gerçekten olacak bir iş. Sizin gibi bir gelinle hem de aa. Neyse neyse ama neyse ki Yıldız'ım Lale'yi başından beri istiyor.
Betül'cüğüm sen gelininle yaşamıyor musun? Bana gelince mi sorun oldu?
<laughs> Ne alakası var hayatım? Şimdi senin gelininle benim gelinim bir mi Allah aşkına yani? Ayrıca ben hiç meraklı değilim. Gerçekten ikisine de hiç meraklı değilim. Her zaman da söylüyorum çocuklar diyorum lütfen artık diyorum siz diyorum bizimle yaşamak zorunda değilsiniz. Siz diyorum ayrı eve çıkın diyorum. Ya çıkın gidin siz benim başımdan diyorum ama gitmiyorlarken bırakmıyorlar beni, yok diyorlar. Ne yapayım yani ben?
Aman canım yani şurada nikaha ne kadar kaldı? Çocuk doğsun ondan sonra bakarız duruma.
Aman canım yani öyle kendinizi büyülü sıkıştırmanıza da gerek yok yani. Nikah birkaç hafta ertelersiniz olur biter yani ne olacak?
Yok öyle değil de tabii ben de aslında Haluk Bey'in düşüncesine katılıyorum. Yani onlar çocuklarını kendileri büyütmeliler. Yani <laughs> doğru söylüyorsunuz, hangi devirde yaşıyoruz ki? Ama gene de çocuklar bilir. Karar onların.
Canım ne oldu? Ay bembeyaz oldu yüzü.
Anne.
Ay beyaza kesti suratı. Elteciğim ne oldu?
Gerçekten iyi görünmüyorsun.
İyiyim ben canım, iyiyim.
Ay neren iyi? Ay Allah aşkına neren iyi? Kız kahvaltı yaptın mı sen? Sen bu sabah kahvaltı yapmadı. Bir şey oldu, şey oldu. Şekeri düşmüş olabilir.
Biz aslında kalkalım, size de mani olmayalım eğer kahvaltı yapmadıysanız henüz.
Ay, olur mu? O zaman hep beraber kahvaltıya geçelim.
Tabii, hep beraber kahvaltı yaparız. Tabii.
Yok, hiç gerek yok. Biz kahvaltımızı yaptık.
Yok efendim, rica ederim. Songül Hanım, istirham ederim. Olur mu öyle şey? Ayrıca ben çok memnun olurum. Biz çok memnun oluruz.
Tamam o halde çocuklar siz <laughs> gidin bu çeyiz işlerini ve halledin.
Tamam. Gel Lale. İzninizle.
Canım.
Teşekkürler. Diğer eşyaları da yan tarafa bırakır mısın?
Peki Onur Bey.
Sağ ol.
Hı.
Bu annemle dayının durumuna ne diyorsun?
Ay evet ya, koskoca İstanbul'da sen git aynı kuyumcuda denk gel.
Aynen öyle. Asıl daha garip olan bir şey var ki.
Ne?
Dayımın annene olan yaklaşımı.
Nasıl yani, anlamadım.
Şöyle, şimdi normalde dayım öyle çok fikir alan bir insan değildir başkalarından. Yani mesela herhangi bir konuda kendi tercihini kendi yapar ki genelde bu doğrudur bir de. Dayım ne yapmış sana hediye alırken? Annene sormuş, ikna olmuş, bir de o hediyeyi almış. Yani etkilenmekte kalmamış, bir de ikna olmuş. Gerçi ben buna niye şaşırıyorsam. Neyse.
Anlamadım.
Ya işte anlamayacak bir şey yok. Ben senden nasıl etkilendiysem dayım da annenden öyle etkilenmiş. Bu genetik yani.
Bu durumdan şikayetçi misiniz peki?
Ne mümkün Lale Hanım, ne mümkün.
Annem çok güzel şeyler almış. Hadi bana yerleştirmemde yardım et.
Ya dur yardım edeceğim de sen bana bir söyle bakalım ne diyorsun?
Neyle ilgili?
Ya bu işte ev meselesini konuşamadık ya. Ayrı eve çıkalım mı, burada mı kalalım?
Ha, eskiden olsa bunu asla kabul etmezdim ama.
Ama
Yani bu durumda olmasaydık tabii ki baş başa kalmaktansa kalabalıkta bu evde yaşamayı tercih ederdim manasında.
Güzel. Artık öyle bir şey tercih etmiyorsun yani.
Etmiyorum.
Benimle baş başa kalmak istiyorsunuz o zaman Lale Hanım, ha?
Yani şimdi böyle ev fikri gelişince bir hoşuma gitti, bir heveslendim.
Tamam. O zaman kendi evimiz oluyor.
Gerçekten mi?
Evet.
Şimdi istiyoruz biz de. Annen pek taraftar değil galiba buna.
Ya ben annemi ikna ederim yani, sorun olmaz. Senin annen de zaten ayrı eve çıkmamızı istiyordu anladığım kadarıyla, değil mi?
Ama yine de son kararı bana bırakır.
Tamam, o zaman sorun yok.
Tamam. Ay nikah da çok az kaldı ya. Nasıl yapacağız? Yani iki kere mi taşınmış olacağız ben anlamadım.
Şöyle yaparız, nikahımızı erteleriz bir tık. Ondan sonra işte evimizi hazırlarız. Zaten en fazla ne kadar sürecek ki bir evin hazırlığı.
Doğru diyorsun.
Canım bak, nasıl rahat edeceksen, nasıl istiyorsan öyle olsun. Biraz istersen düşün, ona göre karar ver.
Sanırım evimiz olursa daha mutlu olacağım. Geç olsun da güç olmasın.
Düşünelim o zaman. Mesela ne olabilir? Daire, rezidans olur. Ama çok aşağılarda olmasın, 20. kat falan olsun ki manzaramız güzel olsun.
Ay yok, beni o kadar tepelere çıkarma. Ya ben korkarım yüksekten. Bebek de korkar. Ne olur korkutma bizi.
Tamam, o zaman yere yakın olalım. Böyle geniş bahçeli, güzel bir villa. Hı?
Çok büyük olursa da birbirimizi bulamayız evin içinde. Sadece mutfağı geniş olsun.
Tabii, yani mutfak çok önemli. Bizim ailede mutfak çok önemli olacak. Zaten o yüzden iki tane de aşçı falan ayarlamamız gerekiyor.
Dalga mı geçiyorsun benimle? Ha?
Ne diyeceğim? Bak ne diyeceğim. Bu ev meselesiyle ilgili. Ben hemen araştırmalara başlıyorum. Kafamda bir iki ev hatta şu an oluştu. Ben sana onları gösteririm. Belki oradan arada beğendiklerin çıkar. Onlara bakarız.
Tamam, anlaştık.
Güzel. Şimdi ben zaten holdinge gidince bütün bu gayrimenkullerin listesini çıkarttırırım bizim yakada olanları. Onlara bir bakarız beraber, değerlendiririz. Tamam mı? Bir de benim iç mimar bir arkadaşım var. Çok güvendiğim, yani şirkette de zaten beraber çok iş yaptık bizim şirkete. Ona sorarız, onun fikrini alırız. Sonra da bir evimiz olur işte.
Ya şimdi İsmet babaanne bizle yaşamak istiyordu ya. Üzülmesin bu duruma.
Ha yok, o mutlu olacaktır. Yani yine söyleyelim durumu da üzülmez.
Ay aklıma bir şey geldi. Ne yaparız biliyor musun? Evin bir odasını İsmet babaanne için hazırlarız. İstediği zaman gelir kalır.
Tamam. Çok güzel düşündün. Söyleriz onu da. O zaman anlaştık.
Anlaştık.
Evimiz oluyor.
Vallahi oluyor.
Hadi gidelim şimdi bizimkilere kararımızı söyleyelim.
Hadi kazamız mübarek olsun.
Gel bakalım.
Haluk abicim, Songül'ün çok tatlı ve çok şirin bir çiçekçi dükkanı var.
Evet biliyorum. Lale anlatmıştı. Birlikte çalışıyormuşsunuz.
Evet, kızlarımla birlikte çalışıyoruz. Bana yardımcı oluyorlar. Efendim ben çiçeklere bayılıyorum. Onlarla konuşmaya, dertleşmeye falan filan. İşte ne demişler? Eğer sevdiğin işi yapıyorsan ömür boyu çalışmıyorsun demektir.
Confucius.
<laughs>
Confucius'un bir sözü efendim. Sevdiğin işi yaparsan ömrün boyunca çalışmazsın. Ben de aynı sizin gibiyim. İşim en büyük aşkım. O yüzden de işini aşkla yapan insanlara ayrı bir saygım var. Size de öyle.
Teşekkürler.
Tamam çocuklar, gelin oturun.
Gel. Afiyet olsun.
Afiyet olsun.
Ne yaptınız? Halledebildiniz mi çeyizleri?
Evet hallettik ama boş hallettik.
O ne demek oğlum?
Anneciğim biz Lale ile konuştuk. Ayrı evde yaşamaya karar verdik. Dayım çok haklı.
Doğal olarak da nikahı ertelemiş oluyoruz.
Tabii. Anne. İyi misin?
Canım.
Helal helal. Helal.
Helal, helal.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.
Karanlıklardan çıkmalı.